İnşallah, inşallah, inşallah.
الوفود العربية الموجودين معي من السعودية والأردن.
Diyoruz. Sayın Başkanım, Sayın Yardımcım. Şimdi bu akşamıza ne sunabiliriz? Sizin adınızdan çıkacak olan bir şey.
İstediği dolu dolu eğitimi alsın.
Murat Sarı Bey.
Gerçekten bahsettiği gibi tam bir aileymiş. Çünkü herkes burada toplanmış.
Sizlerle birlikte olmaktan, inanın bizler de çok.
Sınıf eğitiminde şu an bildiğim kadarıyla protez saç için.
Akşam sahnede güzel bir workshop hazırlayacağım.
Hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Uzman estetisyen Adil Yıldırım. Biraz sonra bugün size
Arka.
10% Hazır mı?
Geçiş yapacağız ve akşam diyorum bir alkışı kocaman.
Kardeşim.
Makaslarıyla %40, %70 eklem makaslarıyla
Aa, estağfurullah.
Kaç diye soruyor. 30 ya da
Biraz öne çektim özellikle.
Raul 11. Bunu
Veririm abi zaten şey yaparım ben. İlgilenirim, tamam mı?
Sen de 20 lira alacağız abi. Afyonkarahisar'dayım. Daha doğal.
Organizasyonumuz Sami Hocam'la 3 günün sonunda.